Kanalımın ilk videosuna, ilk vloguna herkes hoş geldi. Bugün gerçekten de ilk videomu çekiyorum ve bunu gerçekten yayınlayacağım. Ama biraz sonra, zaman geçtikten sonra yayınlayacağım. Ama yayınlayacağım, söz. Ve bugün havaalanında benimle sabahlayın videosu çekiyorum. Şaka tabii ki de. Aslında şaka da değil, sabahlayacağım. Ama çok heyecanlı bir seyahat geçiriyorum. Yani düşün, düşün, o kadar hayalimi yaşıyorum. Привет. Hayalimi yaşıyorum. Bu arada <laughs> şu an yolda gördüğüm kadını gördüm. Başıma çok ilginç bir olay geldi. Onu da anlatacağım size. Ama önce bir yerlere oturmam lazım. Böyle turist gibi havaalanını çekmem yok mu? Var bence. Dışına gidiyorum, evet. Bir dakika, kamerayı sileyim. Evet, yurt dışına gidiyorum. Size bahsettim mi bilmiyorum ama işte paylaşacağım Instagram'da. Zaten Instagram'da bu videodan önce Instagram'da story falan atmış olurum o yolculukla ilgili. Gitmiş de olurum. Gittikten sonra, geldikten sonra paylaşırım bu videoları diye düşünüyorum. Çünkü orada yani ben bu videoları editlemekle uğraşmak istemiyorum. Vaktimi çok alacağını biliyorum o yüzden. Şimdi ay. Evet. Şimdi telefonumu tripoda koyduğuma göre ben rahat rahat konuşabilirim. AMERİKA'YA GİDİYORUM ama ilk Frankfurt'a uçacağım. Yani Almanya'ya uçacağım. Sonra Almanya'dan Amerika'ya, Washington'a uçacağım. Uçarım.
Evet. Konuşamıyorum da ya. Heyecandan mı bilmiyorum ama heyecanda değil böyle. Hala inanamıyorum. Tamam, herkesin böyle AMERİKA'YA GİDİYORUM falan videolarını izledikten sonra böyle herkese wow oluyorsun ama kendin bunu yaşayınca çok böyle inanamıyorsun yani. Daha bu uçmadan, yani uçağa binmeden daha inanmayacağım ben buna. Bu arada aşırı uykum geldi, onu da söyleyeyim. Çok uykum geldi. Şu an yurta gidip şöyle yatsam, yatağıma uyusam. Yarın da pazar. Of. Of, şurada ne yaşıyorum, hayal ettiğim şeye bakın ya. Of. Gerçekten insan varlık nankördür. Evet, uçaktayız arkadaşlar. Bundan önce çekememiştim ama çünkü aşırı uykum vardı ve şu anda da uykusuzluktan gebereceğim. Biraz daha uykusuz kalırsam şurada bayılacağım yani. Burada gerçekten video çekmek o kadar zor ki herkesin önünde böyle çok çekiniyorsun. Şu anda da çok çekiniyorum, o yüzden çekemeyeceğim galiba. Bundan sonrası sessiz video olacak gibi, sessiz vlog olacak gibi. Çünkü biraz çekiniyorum, daha bunu yenmedim.
A few moments later.
Vallahi utangaçlığımı yeneceğim, utanmaz bir insan olacağım ve her anımı çekeceğim. Hayattaki tüm şansımı kullanarak da pencere kenarına düştüm. Eksi bir şans. Bakalım kaç saat uykusuz kalacağız da yollarda sürüneceğiz. Ay derdime bak. Böyle bir şey ben ilk kez yaşıyorum ve bir daha yaşar mıyım hiç bilmiyorum. Yaşarım. Buna güveniyorum. Ama yine de böyle bir fırsat ayağıma geldiyse niye utanıp hiçbir şey çekmeyeyim ki yani. Her şeyi çekeceğim ve konuşacağım. Patır putur katır kutur konuşurum artık.
Eine Schwimmweste. Auf Anweisung der Crew ziehen Sie die Weste über den Kopf und zu die Exit.
Evet arkadaşlar, durum güncellemesi yapayım.
Şu an Almanya'dayım ve of ya, susmadı. Şu an Almanya'dayım ve <laughs> şarjım sıfır. Sıfır da değil de 10 falan. İşte koskoca Frankfurt Havaalanı'nda hiç mi şey olmaz? Şarjör olmaz yani. Bir priz takamaz mıydınız yani bir tanesini? Ya da vardır, ben bulamadım. Beni artık buradan kimse atamaz. Sizce ben yine hayattaki bütün şansımı kullanıp ayna tarafına düşmüş müyümdür? Evet. Sevdim bayağı. Ne kadar ödedim? O kadar şey verip duruyorlar ki yani. Bu sefer sıcak bir şey seçtim çünkü boğazım ağrıdı artık. Zaten buradan Nazlı'ya selamlarımı ve teşekkürlerimi gönderiyorum. Onu çok seviyorum. Çünkü bana bilmeden demişti ki sıcak bir şeyler al demişti. Ben sıcak bir şey almamıştım. Şimdi düşünüyorum da gerçekten doğru söylemiş. Artık soğuktan altıma işeyeceğim. Götüm düzleşti. Resmen çok özür dilerim ama gerçekten de.
Unattended baggage will be removed immediately.
Amerika'dayım arkadaşlar. Hemen duş almadan falan bir oda turu yapmak istiyorum. Yarın yine yaparım diye düşünüyorum. Neyse, şunu söylemeliyim ki bugünü ben bu pazar günü 23 Ekim'i iki kere yaşadım, tamam mı? Ben bugünü iki kere yaşadım artık. Bir gün iki kere yaşamadım demem yani. Girişte şöyle bir ayna var. Kendini görebiliyorsunuz. Boy aynası var. Sonra şöyle böyle bu aynalı olan kapı bu. Ay, çok korktum. Aynalı olan kapı böyle sürünen kapı. Bunun arkasında da banyo var. Şöyle gördüğünüz gibi. Banyoya giriyorsun. Duşumuz var. Sonra da şöyle bir makyaj aynası var. Işıklı olanından. Her sabah böyle makyajını yapıp good morning stories atabildiğimiz aynalardan. Evet.
Ve tuvaletten çıktıktan sonra şöyle devam ediyoruz. Burada benim bavullarım. Daha geldiğime 20 dakika oldu. Hemen oda turu çekmek istedim. Şöyle bir lamba var. Tam hayalimdeki gibi ya. Evimi alacağım. Neyse. Yatağım var şöyle. Ve evimde de olmayan koskocaman bir televizyon. Niye bu kadar koskocaman televizyon gereği duydunuz hiç bilmiyorum ama teşekkürler. Evet, burada da böyle bir sandalye tarzı bir şey. Burada makyaj masası gibi, makyaj aynası. Ayna yine çok güzel, ışıklı. Oha, ışık çok güzel. Abi, Amerika'nın ışıkları bile çok güzel. Ağlayacağım. Neyse, şimdi ağlamayacağım, sonra ağlarım. Burada eşyalarımızı koyabileceğimiz bir dolap tarzı bir şey ve ilerliyoruz ve çalışma masamız. Burada şey çalışmamız yok mu? Ders. Evet, bunu otomatik sandım. Evet, bunu açacağım. Nereden açılıyor? Bir dakika, açıp geliyorum. Evet, açtım arkadaşlar. Lambayı da açabildim. Neyse, şöyle bir masa. Kahve makinemiz var. Burada da içeceklerimiz var. Ve Amerika'nın olmazsa olmazı duvarda bir ilginç, güzel, estetik bir tablo. Ve bu odayla alakalı en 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 şanslı ve çok güzel olan bir şey de az önce yatağı gösterdiğimde görmüşsünüzdür. Tipime bakmayacağım. Tipim nasıl olsa olsun ben bu oda turunu şu an çekmek zorundayım. Tamam mı? Ve yayınlayacağım da. Arkadaşlar, pencereme bakar mısınız? Manzarasına bakar mısınız? Burada bir Washington'un sokağı gözüküyor. Ve ben her sabah, yani 3 gün bu manzarayla uyanacağım ve 3 gün bu manzarayla uyuyacağım. Çok güzel değil mi ya? Ağlayacağım. Bence ağlamalıyım. Bir de sanatla ilgilenen insan için çok güzel bir heykel koymuşlar. Buna bayıldım. Biraz da korktum. Ben programa katıldığım için Next 30 Young Leaders of Central Asia programına katıldım. O hakkında da anlatırım size. Yarın ya da bir gün anlatırım. Şu an çok yorgunum. Ama şu çantayı açalım sizinle birlikte. Burada ismim, soyadım yazılıyor. Neler var bakalım. Büyük bir bez çanta. Çok iyi. En sevdiğim bez çanta. İlk önce şöyle Covid testi var. Ben az önce orada yapmıştım. Ve negatif, yani Covid değilim. Ve ıslak mendil, dezenfektan, dosya var.
Bir de maske olması lazım. Evet, maskeler var. Şöyle bir dosya var. Bizi buraya getiren şirketin ismi yazıyor ve benim ismim yazıyor. Açınca da şöyle tur olacak bize. 24'ünden yarından başlayarak Kasım 2'ye kadar bu turların, evet, bunu bize PDF şeklinde göndermişlerdi. Şimdi de kitapçık şeklinde yapmışlar. O var. Ve benim şöyle bir oturduğumda önüme koyabileceğim adım yazan kağıt.
A good job of kind of keeping that suspense because we flash back and forth from earlier in her life to her actually in the courtroom.
Evet arkadaşlar, bu benim sim kartım. Bunun içinde de kart var. Yani
So as the story goes, we see the context of why she's been there, and it keeps it very thrilling.
banka kartı. Şöyle. Böyle bir kart var. Çantaya bak. Bunu alıp çanta olarak takabilirim aslında. Kombinlediğimde, outfit falan yaptığımda çok güzel, şık durur. Bugün yapayım bunu. Aklımda bulunsun. Evet. Bu, hayır. Bu ütü. Bu ütü. Bu da kurutma makinesi işte. Ya abi Amerika'da niye böyle? Niye böyle? Bu ne? Ben telefonu da şarja takamayacağım bu arada. Bu arada şaka yapıyorum yani. Böyle bir çanta takmışsam bunu takmadım. Neyse, saçımızı kurutalım, şekillendirelim ve zıbaralım. Çünkü yarın erken kalkacağım ve ben jet lag olmak istemiyorum. Neyse. It's America.
This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now.
Saçlarım tam bir kuaföre gitmiş gibi oldu. Saçlarım parlıyor. Bak. Şuraları da pek şişmedi. Niye? Çünkü Amerika etkisi bu. Tamam mı? Bu Amerika etkisi. <laughs> Şaka yapıyorum. Hayır, şaka da yapmıyorum. Bir yerden de şaka yapmam. Bu bir Amerika etkisidir. Evet, bugünkü vlogu bitiriyorum bu arada. Yolda çektiğim videoları ekleyeceğim, geldiğim videoları ekleyeceğim, hepsini ekleyeceğim ve bitireceğim. Otel turunu da, işte oda turunu da bugüne yine ekleyeceğim ama yine yarın sabah çekerim. İkinci vlogta da onu çekerim. Sonra sabah kahvaltısını çekerim ve tur şeylere, eğitimlere başladığım günleri de çekerim.